Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. İster kahvaltınıza, isterseniz de beş çayına sevdiklerinizle yiyebileceğiniz farklı bir tarifle geldim. Farklı bir lezzetle geldim. Şöyle öncelikle dört beş adet kapya biberimi bir güzel közlüyorum. Ben ocağın üstünde közmatikte yapıyorum. Sizler dilerseniz fırında da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Çünkü daha böyle köz kokusu tadı geliyor. Tüm biberlerimi közledikten sonra ben bir poşetin içerisine aldım. Mutlaka sizler de yapın ki daha çabuk soyulması için. Yoksa biraz zorlanırsınız soyma açısından. Sıcağına böyle bir market poşetin içerisine koyup ağzını sıkı kapatırsanız o buharında kabukları soyuluyor. Şöyle tüm biberlerimi bir güzel, e, ayıklıyorum. Kabuklarından, çekirdeklerinden. Bu arada isterseniz biberinizi böyle bu şekilde közleyip içini dışını temizledikten sonra hiç bölmeden, parçalamadan temiz buzdolabı poşetlerine koyup difrizinize koyduğunuzda istediğiniz zaman çıkarıp iç harcını hazırlayıp böyle kahvaltıda bir misafiriniz geldiğinde veya arkadaşlarınız geldiğinde hemen iç dolgusunu hazırladığınızda biberlerinizi birkaç saat önceden çıkarıp, e, buzunu çözdükten sonra iç dolgusunu yapıp hemen sarıp, e, servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok farklı bir tarif. İsterseniz iç harcıyla devam edelim. Şöyle biberlerimi közleyip kenara koyduktan sonra iki yemek kaşığı kadar dolu dolu labne ve iki üç yemek kaşığına yakın böyle beyaz peynirimi ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar orta çekilmiş cevizim var. altı yedi dal kadar maydanozumu doğradım. bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimi ve bir tatlı kaşığı kadar da karabiberimi ilave ettim. iki üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ilave edip şöyle bir güzel karıştırıyorum. Peynir ve labnenin tadı tuzu olduğu için, e, ekstra bir tuz ilave etmedim. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Tüm baharatlar, peynir, labne hepsi birbirine geçsin diye. Sizler dilerseniz maydanoz yerine dereotu da koyabilirsiniz. Bu bir tercih meselesi. Tabii ki de tadına da bakabilirsiniz. Peynirinize göre de olabilir. Tadına bakarsanız eğer tuzsuzsa bir miktar tuz ilave edebilirsiniz. Şöyle biberlerimi göz kararı çok kalın olmayacak şekilde, yani eni çok kalın geniş olmayacak şekilde bölüyorum. Aynı bir sarma sarar gibi şöyle göz kararı koyup sarıyorum ve tabağıma yerleştiriyorum. Bu şekilde tüm biberlerimi sarıyorum. İlk başta belirttiğim gibi bu iç harcını her zaman yapabilirsiniz. Biberinizi közleyip böyle difrizinize atarsanız bir misafiriniz veya böyle davetlerde yapabileceğiniz farklı hem görsel olarak hem de lezzet olarak gerçekten çok güzel bir, e, tarif diyebilirim. Şöyle tüm biberlerimi sarıyorum. İçlerine peynir dolgularını koyduktan sonra.
Tüm biberlerimi bir güzel sardıktan sonra servis tabağına aldım. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımı gezdiriyorum. Zeytinyağından sonra bir avuç kadar iri kıyılmış cevizimi gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Cevizimden sonra da bir tutam kadar ince kıyılmış maydanozumu ilave ediyorum. Onu da her tarafına gelecek şekilde gezdirdikten sonra artık servise hazır arkadaşlar. Gerçekten farklı lezzetler, farklı tatlar, görseller arıyorsanız mutlaka yapın. Bir meze şeklinde kahvaltınızla, sevdiklerinizle beş çayında yiyebileceğiniz çok güzel bir tarif. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.